Aslı.
Hah.
Aslı ben bu Selin'den nefret ediyorum.
Aa, ay Kıvılcım, çok şaşırttın beni, hiç yakıştıramadım sana. Diğer ikisinden nefret etmiyor musun?
Ediyorum.
<laughs> Ha şöyle.
Ama en çok Selin'den nefret ediyorum.
Merak etme bir taneciğim, ay parçam. Yakında defolup gidecekler evimizden layık oldukları yere.
Ya ben hemen gitmelerini istiyorum. Hem o böcek ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor hayatım? Ne yapıyor bir taneciğim?
Boyfriendimi elimden almaya çalışıyor.
Ne? Ne yapıyor?
Hem de bizim telefonumuzla.
Ah!
İnanabiliyor musun Aslı ya? Birazdan Ozan'la buluşmaya gidecek.
Aa! Ay Selvi boylum, kıvırcığım benim. Sen üzülme. Ay demek ki bu beslemeyle ilgilendiğine göre Ozan dediğin çocuk da işe yaramazın teki. At gitsin canım, at gitsin. Sana daha yakışıklısını, daha asil olanını buluruz hayatım.
Ya ben başkasını istemiyorum ki. Ya ben Ozan'ı istiyorum ya. Bana ne ya, bana ne ya?
İyi de prensesim, ben ne yapabilirim ki?
Selin'i Ozan'la buluşmaya gönderme.
Göndermeyeyim mi?
Evet, salma dışarı. Hem sen bu evin reisi değil misin?
E öyle.
İzin verme işte. Ben gideyim onun yerine.
Oh.
Bak tutarım nefesimi.
İyi de kızım, koskoca kız ya. Ay, ay yapma şöyle, yapma, hiç sevmiyorum şunu yaptığın zaman. Tamam hayatım, tamam, sen nefes al güzelce, al bakayım. <gasps> Ha, tamam bir tanem, göndermem onu o Ozan denilen çocuğun yanına falan, tamam mı? Sen gidersin. Nefes al. Aferin sana.
Selin, eğer istersen benim bu kelebekli tokalarımı takabilirsin.
Aa sağ ol. Ama yok ya, vazgeçtim, takmayacağım. Bunlar beni çok çocuksu gösterir.
İyi, sen bilirsin de e, kelebek toka niye çocuksu göstersin ki?
Evet abla, kelebekler küçükken tırtıldır. Büyüyünce de kelebek olurlar.
Sağ ol Nazlıcığım ama takmak istemiyorum işte. Hem zaten kıyafetimle doymuyor. Öf ya, keşke biraz parfüm olsaydı.
Maalesef ondan yok.
Al abla, bu kokulu silginin en güzel kokmasını istiyorsan oraya sür.
Sağ ol Nazlıcığım. Neyse geç kaldım, benim gitmem lazım.
Tamam, hadi görüşürüz. Bol şanslar.
Görüşürüz.
Niye bol şans? Ablam piyango bileti mi almaya gidiyor?
Yok Nazlıcığım, ben sana sonra anlatırım.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.